Evet, herkese merhaba. Photoshop'ta Instagram için kaydırmalı post dediğimiz sıralı, birbirini takip eden kaydırmalı postu sıralı şekilde en düzgün nasıl yapacağımızı ayarlarını göstereceğim. Hemen buradan bir klasör açacağız, yeni bir dosya. Şimdi Instagram'ın post ölçüleri 1080'e 1080. Ama diyelim ki biz 5 tane sıralı post yapmak istiyoruz kaydırmalı. Bunun için 1080 çarpı 5 yani 5400. Boyut yüksekliği yine aynı kalacak. 1080 kalacak. Açtıktan hemen sonra buraya geleceğim. View menüsünden Guides'ın altından New Guides Layout, yani yeni kılavuz grubu oluşturacağız. Bu da diyor ki 10'a böldüm. Hayır, biz kaça bölecektik? 5'e böleceğiz. Yatay kısmını ellemeyeceğiz. OK diyeceğiz. Sonra hemen buradan Slice Tool'u alacağım. Sadece yukarıda Slice from Guides diyor. Evet, artık sayfamız 5 eşit parçaya bölündü. Hepsi 1080'e 1080 ölçülerinde. Bunu da hemen nasıl test edeceğimize bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Buraya da bir yazı yazalım. Diyelim ki sıralı post. Bu arkadaşı da böyle uzatalım. OK diyeceğim. Şimdi bunu normal JPEG olarak kaydedeceğim. İsmine de 1 diyeceğim bunun. Kaydet dediğimde, şimdi masa üzerine kaydet demiştik. Bize burada böyle bir klasör oluşturacak. İçine girdiğimizde de 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen bir diğer yöntemini de göstereyim.
Tekrardan yeni dosya oluştur diyeceğim. Yine beşli yapacağız. Hiç bunlarla uğraşmadan, yani cetvel eklemeden yine slice tool'u seçip sağ klik yapacağım. Divide slice diyeceğim. Ve yatay olarak bana bunu 5'e böl diyeceğim. Şimdi yine aynı işlemi yine yapalım. Buradan text aracını alalım. Sıralı post diyeceğim. Ama önce şu klasörleri silmek istiyorum. Yine farklı kaydet diyeceğim. Kaydet diyeceğim. Yine aynı mantıkta yine bize klasörümüzü oluşturdu. İçerisinde yine 5 eşit parçaya böldü. İkisi de aynı yöntem. Birinde cetvelle çalıştık. Diğerinde direkt Slice Tool'la daha pratik bir şekilde halletmiş olduk. Bundan sonrası sizin tasarım zevkinize kalmış. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.